Sayın Futbol Federasyonu Bölge Temsilci, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü, basınımızın güzide mensupları, sevgili öğrenciler ve Türk futbolu adına, Birecik futbolu adına gönüllü sivil toplum kuruluşları mensupları, hepiniz programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Birecik tarihi bir gün yaşıyor. Bir ilçede, gerçi Kelenak Festivali ulusal boyutlara ulaştı, uluslararası boyutlara ulaştı. Bu arada başkanımıza ve kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Fakat işin spor yönüne hiç eğilinmedi ve eğilindiyse bu kadar birliktelik olunmadı. Biz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak değerli büyüklerimizle bir araya gelerek böyle bir pro- programı geliştirmeye çalıştık. Ve otuz iki tane ilköğretim okulumuzu iki haftadan bu yana halı sahamızda e, lig usulü karşılaştırmalara devam ediyorduk. Bugün final günüydü. Final günümüz gerçekten yoğun bir programla geçti. Ee, okullarımızın öğrencileri sahada seyirci olarak yerlerini aldılar ve öğrencilerimiz zevkli ve çekişmeli geçen mücadeleler sonucunda dereceye girdiler, şampiyonluk elde ettiler. Ben hepsini canı gönülden kutluyorum. Şimdi bugün burada Özel Gülaydın Mirkerem İlköğretim Okulu Konferans Salonu'nda toplanmamızın sebebi Grassroots, yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun Türkiye'de herkese her yerde futbol sloganını geliştirdiği bir panel düzenledik. Panelimizde konuşmacı olarak Malatya Futbol Federasyonu Bölge Temsilcisi Sayın Zafer Güler hocamız var. Kendisi daha önceden yıllarca Malatya Sporu, Mardin Sporu, Batman Petrol Sporu çalıştırmış değerli bir antrenörümüz, teknik adamımız. Aynı zamanda Birecik'in bağrından kopmuş Tahsin Köroğlu hocamız var, Birecik Belediyespor Teknik Direktörü. O da bizleri kırmayarak sağ olsun Diyarbakır'daki üçüncü lige yükselme maçlarını izliyordu. Bir günlüğüne de olsa geldi, bizleri yalnız bırakmadı. Biz burada Türk futbolu adına ilçemizde neler yapılabileceğini göstermeye çalıştık. Komşu ilçe Halfetimiz de geldiler. Onlara da sağ olsunlar, var olsunlar. Bizleri kırmadılar. Bizim amacımız burada yıldız oyuncuları seçmek, genç oyuncuları seçmek ve sporu bir kitle halinde yaşatmaya çalışmaktı. Gelecek sene iki bin yedi iki bin sekiz eğitim öğretim yılında bizler Milli Eğitim Camiası olarak Halfeti'deki elli altı tane ilköğretim okulumuzu ve doksan tane de Birecik'teki ilköğretim okulumuzu, yaklaşık yüz elli okulumuzu kapsayacak şekilde, yani iki bine yakın oyuncumuzu sporun içerisine, özellikle futbolun içerisine çekerek bir alan taraması yapacağız ve inşallah genç milli takıma, yıldız milli takıma futbolcu kazandırmaya çalışacağız.
Bizler her zaman için ilçelik heyeti olarak, kaymakamlık olarak, belediye başkanlığı olarak bu şekilde gönüllü ve spor seven insanlarımız bir arada oldukça bunlar artık kaçınılmaz ve Birecik'ten de bir milli futbolcu görmek istiyoruz. O yüzden programımıza geldiğinizden dolayı hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Panelimizle ilgili duygu ve düşüncelerini almak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Tuncay Sonel'i sahneye davet ediyorum.
Evet, sevgili belediye başkanımız, çok değerli Zafer Hocam, Tahsin Hocam, çok değerli öğretmenlerimiz ve hepimizin mutluluğu, geleceği sevgili çocuklar basınımızın da değerli temsilcileri. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine yakışır çok güzel bir organizasyon oldu. Bu organizasyonda emeği geçen, başta Malatya'dan buraya teşrif eden çok değerli Zafer Güler Hocama, sevgili belediye başkanımıza, Tahsin Hocama, perde arkasında Mahmut Beylere, yine çok değerli hocalarımıza, öğretmenlerimize ve katıldığınız için de siz çok sevgili çocuklarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah hocamın temennilerine katılıyorum. İleride Birecik'ten de Şanlıurfa'dan da nice yıldız, ahlaklı, ilkeli, güzel futbolcular çıkar ve yöreyi başarıyla temsil eder. Bizim gönlümüzden geçen bu. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok değerli kaymakamım, değerli Zafer Hocam, Tahsin Hocam, değerli Milli Eğitim Müdür, Şube Müdürü ve öğretmen arkadaşlarım, spora gönül veren değerli büyükler, değerli kardeşlerim, kıymetli yavrular, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Ben öncelikle hocama ve e, bu e, organizasyonda emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Biz belediye olarak e, insanımızın mutluluğu, huzuru her şeyin üzerinde. Onların mutluluğu, huzuru için, özellikle yarınımızın teminatı gençlerimiz için varız. Biz Birecik'in yarınları için varız. Yarınları için neler gerekiyorsa yapıyoruz. Altyapı olsun ve diğer etkinliklerde gözümüzün önünde olan tüm faaliyetler var zaten. Birecik'te son üç yılda önemli bir sıçrama var. Bu her alanda, spor alanında da kendini gösteriyor. Değerli kaymakamımızla beraber böyle el ele, kol kola, omuz omuza çok güzel bir birliktelik oluşturduk. Ve inan ilk yirmi ilçe arasında yer alacaktır. Bunu hak ediyor. Böyle bir potansiyele sahiptir. Gözlerinizde bu potansiyeli zaten görüyoruz. Tabii her şeyden önce ahlak, e, disiplin sporda çok önemli. Biz de yıllarca sporun içinde bulunduk. E, Yetenek, kabiliyet mutlaka gerekli. Spor çok önemli ama her şeyden öncesi de dediğim gibi ahlaklı ve disiplinli, hocalara riayet ederek e, sporda bir yere varmak. Bütün amaç o. Ben e, tesisleşme açısından Birecik e, gelecek yıl çok daha iyi noktalara gelecek ve biz küçüklüğümüzde, gençliğimizde yaşamadığımız ortamları hep böyle gıptayla baktığımız, büyük şehirlere bakarken hep gıpta ettiğimiz şeyleri ve ideallerimizi neticede bugün idareci olmak hesabıyla Allah bize nasip etti. Bu güzel ilçede belediye başkanı olduk, değerli kaymakam oldu, kaymakam bey oldu. Böyle Birecik'te beraber tesisleşmede de önemli adımlar atıyoruz. Eğitimde, sporda önemli, e, hakikaten Birecik e, son yılların e, en büyük yatırımlarını gerçekleştiriyor. İnşallah ben birkaç yıl içerisinde Futbol Federasyonu'nun da bu güzel girişimleriyle, bu bölge temsilcisi Zafer Hocamızın değerli katkılarıyla içine, içinizden güzel gençlerimiz çıkacak. Biz böyle televizyonda işte Tuncay'a bakıyoruz, Arda'ya bakıyoruz, diğer böyle güzel değişik yerlerden, Türkiye'nin değişik yerlerinden gençlere baktığımızda e, hakikaten diyoruz ki inşallah Birecik'ten de çıkar. İnşallah Birecik'ten de Arda'lar çıkacak, Müslümler çıkacak, Hasanlar çıkacak, Ahmetler çıkacak. Türk sporuna da büyük hizmet verecek. Ne olacak? Biz de Birecikliler olarak iftihar edeceğiz. Ee, inşallah o günlere de beraber ulaşacağız. Ben şimdi e, hocamı zevkle dinleyeceğiz inşallah. Hep beraber dinleyeceğiz. Bu duygularla tekrar organizasyona emeği geçen tüm e, spor adamlarını, kardeşlerimizi kutluyorum. E, her şey gönlünüzce olsun diyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Panelimizde konuşmacı olarak davet ettiğimiz Türkiye Futbol Federasyonu Malatya Bölge Teknik Sorumlusu Sayın Zafer Güler ve Birecik Belediyespor Teknik Direktörü Tahsin Köroğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Kablo yerinden çıktı arkadaşlar. Onu bir takalım.
Şimdi konumuz futbol. Futbol için bir aradayız.
Futbol bizim çok önemli zamanımızı ayıran bir değer. Biz futbolla çok meşgul oluyoruz ve çocuklarımızın da futbolla meşgul olması için, onları yaşaması için özenle çalışıp didiniyoruz. Bugün de Birecik'te çok önemli bir futbol anı yaşadık. Bu futbol anını yaşarken bize çok önemli katkıları, çok önemli katkıları olan Sayın Kaymakamıma, Sayın Belediye Başkanıma, Milli Eğitim Camiasına, beden eğitimi öğretmenlerine, Birecik Belediyespor'un hocasına ve yöneticilerine.